Arkadaşlar bu videomuzda topraklarla ilgili soru çözümü yapacağız. Evet. Birinci sorumuz arkadaşlarım. Harita gösteren X, Y ve Z bölgelerine yayılış gösteren toprak aşağıdaki hangisi doğru verilmiştir? Arkadaşlar hemen burayla ilgili bilgilerimizi alalım. X ekvatoral bölge arkadaşlar. Ekvatoral bölgede arkadaşlar laterit bulunur. Ekvatoral bölgede laterit bulunur. Evet. Y kutuplara yakın alanlarda tundra. Z de Avustralya çölleridir. Çöl toprağı bulunur. O zaman doğru cevap arkadaşlar. Doğru cevap E şıkkı arkadaşlar. E şıkkı doğru cevaptır. X'de laterit. X'de laterit. Y'de tundra toprağı ve Z'de de çöl toprağı bulunmakta arkadaşlar. Evet. İkinci soruya baktığımız zaman arkadaşlar, bir bölgede kayaçtan ufalanıp dağılmasına daha çok kimyasal çözülme. Arkadaşlar eğer bir bölgede kimyasal çözülme varsa o bölge sıcak artı su vardır arkadaşlar. Gibi özellikle hangilerinin birlikte bulunduğu kanıtlar, volkanik kayaçların varlığı kimyasal çözülmeye bir alakası yoktur. Yerçekimi engebeli olması kimyasal çözülmeyle bir alakası yoktur. Sıcaklık ortalamanın yüksek olması kimyasal çözülmeyle ilgilidir ve yağışın fazla olması kimyasal çözülmeyle ilgilidir. O zaman doğru cevap arkadaşlarım 3 ve 4 numaranın bulunduğu E şıkkıdır arkadaşlar. Yukarıda bazı özellikleri verilen bölgede aşağıdaki zonal topraklardan. Arkadaşlar zonal topraklar iklime bağlı olarak oluşan bitki örtüsünün etken olduğu toprak türleridir arkadaşlar. Ve bu topraklar genelde enlemle de ilişkilidir. Zonal topraklar özellikle bitki örtüsü ve iklimin etkili olduğu toprak türü olarak bilinir. Evet, karasal iklim bölgelerinde görülür diyor arkadaşlar. Karasal iklim bölgelerinde görülen toprak türleri arkadaşlar. Kahverengi ve kestane step topraklarıdır arkadaşlar. Yaz yağış oranı fazla ise arkadaşlarım o bölgede çernozyum görülür arkadaşlar.
Doğal bitki örtüsü gür çayırlarsa arkadaşlarım çernozyum dediğimiz kara toprağın özellikleri verilmiştir. Doğru cevap B şıkkındaki çernozyumdur sevgili gençler. Soğuk ve nemli bölge iğne yaprak ormanlar. Arkadaşlar iğne yapraklı ormanlar diğer adıyla taygalardır. Podzol toprakları gri renkli, kül renkli topraklardır arkadaşlar. Mineral bakımından fakirdir. Niçin diyor arkadaşlar. Bu durum aşağıda hangisiyle ilişkilendirebilir? Evet, sıcaklık ortalamalarının düşük olması etkendir arkadaşlar. Sıcaklık oranının düşük olması etkendir. Ama bize mineral bakımından fakir olması soruyor arkadaşlar. Yağışın fazla olması. Arkadaşlar iğne yapraklı ormanlar olduğu için bu bölgede, orman olduğu için ve bu bölgede yağış fazladır arkadaşlar. Soğuk ve nemli bölgelerde arkadaşlar. O zaman bu durum aşağı hangisi ilişkilendirilir dediğine göre o zaman yağışın fazla olması bir etkendir arkadaşlar. Orman alanı bulunması, kayaç dirençten az olması, toprak olması olması. Arkadaşlar burada sıcak ortalamalarının düşük olması ve yağışın fazla olması. Diyor ki mineral bakımından fakir olmasındaki en büyük etkenlerden bir tanesi arkadaşlarım. En büyük etkenlerden bir tanesi. Toprak üzerine biriken humusun yağışlarla toprağın alt katmanlarına taşımasıdır. O zaman doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Haritada numaralanmış bölgelerin hangilerinde iklim özelliği nedeniyle toprakta aşırı yıkanma, toprakta aşırı yıkanmadan bahsediliyor arkadaşlarım. Toprakta aşırı yıkanma olduğu ve bu durumun toprak verimliliğini düşürdüğü, işte biraz önce konuştuğumuz arkadaşlarım, eğer toprak aşırı yıkanırsa verim düşer arkadaşlar. Arkadaşlarım bize nereyi veriyor? Bol yağış alan bölge. Bol yağış neresi alır? Bir, ekvator ve çevresi alır arkadaşlarım. Ekvator ve çevresi alır. Evet, başka? Arkadaşlarım Batı Avrupa'da özellikle bu alanlar. Batı Avrupa'da bu alanlar arkadaşlarım. Kanada ve Amerika'nın batı kıyıları. Batı Avrupa'da burası, Kanada ve Amerika'nın batı kıyıları burası arkadaşlarım. Yine Güneydoğu Asya'da arkadaşlarım, özellikle bu bölgeler, Güneydoğu Asya'nın bulunduğu bu alanlarda yine dünyanın en fazla yağış alan yerlerinden bir tanesi arkadaşlar. Evet, o zaman doğru cevap sadece yalnız 2 olan A şıkkı doğrudur arkadaşlar. Verilen ifadelerde aşağıdaki topraklar hangisiyle ilgili bir bilgiye yer vermemiştir? Topraklarla ilgili hangisinin de yer verilmemiş arkadaşlar. Bunlara bakalım birlikte. Drenajın iyi olmadığı bataklık alanlarda. Arkadaşlar bataklık topraklarına hidromorfik topraklar denir gençler.
Hidromorfik topraklar bataklık alanlarında veya taban su seviyesinin yüksek olduğu araziler mi? O zaman biz buradan hidromorfik toprağı silelim arkadaşlarım. O zaman biz buradan hidromorfik toprağımızı silelim. Evet, hidromorfik cevaplar da olmayacak. Rüzgarların taşıdığı, arkadaşlar rüzgarların taşıdığı topraklara çöl denir arkadaşlar. Rüzgarların taşıdığı topraklara çöl denir gençler. Şu arkadaşımızı bir silelim. Arkadaşlar bir saniye şunu bir silelim önce. Yani kırmızı oluştu. Şunu bir silelim. Evet gençler, rüzgarların taşıdığı topraklar arkadaşlar, rüzgarların taşıdığı topraklara lös deniyor gençler. O zaman lösü de bir silelim. Akarsu deltalarının kalın depoları oluşturmuş topraklar arkadaşlar, akarsu deltalarında oluşan topraklara alüvyal denir. Dağlık sahalarda eğim yavaşla boyunca ufalan malzemenin dağın eteğine birikmesiyle, yani litosol ya da kolüvyal dediğimiz taşlı topraklar arkadaşlar. Bunlar da dağlık sahalarda görülür. Hangisine yer verilmemiş? B şıkkındaki arkadaşlar, B şıkkındaki terrarosalar Akdeniz iklim bölgesinde görülür. O zaman doğru cevap B şıkkı arkadaşlar. Kızılırmak Nehri'nin Karadeniz'e ulaştığı kesimde nehrin getirdiği alüvyonların birikmesi sonucu geniş bir delta ovası oluşmuştur. Bu ova yüzeyinde bulunan toprakla ilgili olarak hangilerine ulaşılamaz diyor arkadaşlar. Mineral çeşidi fazladır, doğru. Ulaşabilir arkadaşlar. Mineral çeşidi fazladır, doğru. Toprak horizonu belirgin değildir, doğru. Arkadaşlarım toprakta bir A, B, C, D horizonu ya da katmanı bulunmaz. Belirgin değildir, doğru. İşlenmesi zor, yanlıştır. O zaman doğru cevap yalnız 3 olacak arkadaşlar. Yani B şıkkı. Yukarıda haritada belirtilen yörelerden hangisine kahverengi veya kestane renkli step? Arkadaşlar kahverengi veya kestane renkli step toprakları karasal iklim bölgelerinde, step iklim alanlarında, yani Anadolu'nun iç kısımlarında görülür arkadaşlar. Anadolu'nun iç kısımları dediğimiz alanlar bu alanlar arkadaşlar. O zaman doğru cevap 3 numaranın bulunduğu C şıkkı arkadaşlar.
Aşağıda Türkiye'de rastlanan bazı topraklar verilmiştir. Kolüvyal, litosol, regosol. Bu topraklar için özelliklerinden hangilerinin ortak olduğu söyleniyor arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar dağlık alanlarda taşlı topraklar demek arkadaşlar. Evet, hangisi söylenebilir diyor arkadaşlarım. Hangisi söylenebilir? Tüm horizonların bulunmaması. Evet, bu toprakların en önemli ortak özelliği bir tanesi horizonların tamamı yoktur arkadaşlar. Mineral çeşitliliğinin az olması. Arkadaşlar mesela regosollerde mineral çeşitliliği fazla olabilir. Evet. Volkanik arazide bulunmaları, regosoller volkanik arazide bulunur, diğerleri bulunmayabilir arkadaşlarım. Bulundukları bölgenin iklim ile ilgili bilgi vermeleri, bu topraklar dağlık alanlarda görülür ve iklimle ilgili bilgi vermez arkadaşlarım. Doğru cevap o zaman A şıkkındaki yalnız bir doğrudur. Bu üç toprak için ortak özellik yalnız birdir. Bitki örtüsünün cılız olduğu ya da tahrip edildiği yerlerde toprak erozyon nedeniyle aşınmaktadır. Arkadaşlar erozyon toprağın üst kısmının taşınması olayına diyoruz arkadaşlar. Buna göre aşağıdaki yörelerin hangisinde toprağın erozyon sebebiyle aşınması diğerlerinden daha hızlıdır? Yani arkadaşlarım bize eğimli bölgeyi soruluyor arkadaşlarım. Eğimin fazla olduğu alanlar soruluyor arkadaşlarım. İzmir, Karabük, Aydın ve Samsun'da eğim azdır arkadaşlarım. Ve bitki örtüsü gür arkadaşlarım. Bitki örtüsünün gür olduğu yerlerde erozyon daha azdır arkadaşlar. Ancak D şıkkındaki Nevşehir ve çevresinde bitki örtüsü gürdür. Biliyorsunuz arkadaşlar Nevşehir benim memleketimdir. O bölgede bitki örtüsü cılızdır ve maalesef o bölgede erozyon şiddeti fazladır. Doğru cevap D şıkkı arkadaşlar. Evet, Türkiye'de yerleşik gösteren aşağıdaki toprak türlerinin hangisinin bulunduğu yörelerde kimyasal çözüme? Arkadaşlar kimyasal çözüme biraz önce bahsettim. Kimyasal çözüme sıcak artı yağış veya kayaç yapısının kalkerli olduğu alanlarda görülür arkadaşlar. Evet, kimyasal çözüme şiddetli, toprak humus birikimi daha fazladır. Arkadaşlar humus toprağın üst kısmında bulunan canlı kalıntısı. Benim tabirimle çer çöp arkadaşlarım. Benim tabirimle çer çöp. Evet arkadaşlar, hangisinde daha fazladır diyor arkadaşlarım. Humus kahverengi orman topraklarının bulunduğu C şıkkında fazladır. Buralarda aynı zamanda kimyasal çözümleri görülür arkadaşlar. O zaman doğru cevap C şıkkı arkadaşlar.
Türkiye toprak çeşitliliği bakımından dünyanın önde gelen ülkeler arasında yer alır. Evet arkadaşlar, gençler toprak çeşitliliğinde en önemli unsur iklimdir arkadaşlar. Unutmayın, en önemli unsur iklim. Bu çeşitlilik üzerinde yetiştirilen tarım ürünlerinin bir etkisi yoktur arkadaşlar. Yetiştirilen tarım ürünleri toprağın bir sonucudur. Eğim ve bakı şartları da arkadaşlarım, eğim ve bakı şartları da yine toprak oluşumunda etkendir. Akarsuyun bir etkisi yoktur arkadaşlar. O zaman doğru cevap arkadaşlarım 1 ve 3'ün bulunduğu 5 arkadaşlar. Türkiye'de bulunan topraklar ve bu toprakların yayılış alanlarının özellikleriyle ilgili aşağıda verilen eşleştirmelerden hangisi yanlıştır diyor arkadaşlar. Terrosa. Arkadaşlar terrosa Akdeniz iklim bölgesinin topraklarıdır. Kalkerli kayaçlar üzerinde görülür. Bu bölgedeki topraklar üzerinde turunçgil tarım yapılır. Doğru arkadaşlar. Bu bölgedeki topraklar üzerinde turunçgil tarım yapılır. Doğru. Kahverengi orman toprakları. Arkadaşlar kahverengi orman toprakları Karadeniz ve çevresinde görülür. Humusça zengin olan bir toprak türüdür. Humusça zengin olan bir toprak türüdür. Verimlilik fazladır arkadaşlar. Kimyasal çözülme hızlıdır. Evet doğru. Arkadaşlar kahverengi orman topraklarının bulunduğu alanlarda kimyasal çözülme fazladır arkadaşlar. Çernozyum arkadaşlar kara toprak demektir. Erzurum Kars çevresinde görülür. Humusça zengin verimlidir arkadaşlar. En verimli iki toprak bakın. Kahverengi orman ve çernozyum. Peki çernozyumun bulunduğu alanların ortak özelliği nedir? Kış sıcaklıkları düşüktür. Doğru. Kahverengi step toprakları arkadaşlar Konya ve çevresinde görülür. Anadolu'nun iç kesimlerindeki bozkır bitki örtüsünün bulunduğu alanlarda görülür. Peki bu alanların en önemli özelliği nedir arkadaşlarım? Yıllık yağış miktarı azdır. Doğru. Ülkemizde en az yağış alan yerler step iklim bölgeleri arkadaşlar. En az yağış alan yerler step iklim bölgeleri arkadaşlar. Ve bu bölgedeki toprak türlerinde humus az olduğu için arkadaşlarım verimlilik de düşüktür. Ancak en çok yetiştirilen ürün buğdaydır arkadaşlar. Kahverengi step toprakların bulunduğu alanlarda en fazla yetiştirilen ürün buğday dediğimiz ya da tahıl ürünleri yetiştirme fazladır arkadaşlar.
Arkadaşlar vertisol daha çok kurak iklim bölgelerinde görülen bir topraktır arkadaşlar. Anadolu'da dönen topraklar da denir gençler. Bazı bölgelerde kepir ismi verilir arkadaşlar. Peki özellikle nerede görülür arkadaşlarım? Trakya'da, özellikle de Ergene Havzası'nda görülür arkadaşlar. O bölgede karasal iklim hakimdir gençler. Peki orman varlığı fazla mıdır? Hayır arkadaşlar. O bölgede orman varlığı fazla değildir. O zaman doğru cevap arkadaşlar hangisi yanlıştır diyor. E şıkkı yanlıştır arkadaşlar. E şıkkı yanlıştır gençler. Evet arkadaşlar, sizinle topraklarla ilgili son sorumuzu da çözmüş oluyoruz arkadaşlarım. Şimdiden iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlarım. Görüşmek üzere. Hepinize hayırlı günler diliyorum arkadaşlar.